Gençler merhabalar. İlk 1000 derece sorularında yine bir integral sorusuyla birlikteyiz. Arkadaşlar ÖSYM'nin en çok sorduğu soru tiplerinden seçiyorum. Fonksiyon analitiği, integral karışımı sorular, ayt fonksiyonlar kampımı kaçırmadan takip edin. Bakın yoksa bu sorularda çok zorlanırsınız. İntegrale geçtiniz diye bu integral çözeceğiniz anlamına gelmez. Gelen kaliteli soruların hepsini kaçırırsınız. Bu kötü olur. Bu yüzden benim kamplarımı güzel bir şekilde takip edin arkadaşlar ve benim çözüm yöntemlerimi mutlaka ve mutlaka not alarak öğrenin diyorum. 3 ay sonra meyvelerini toplarsınız AYT'de. Şimdi WhatsApp grubumuzda paylaştığımız arkadaşlar sorumuzun çözümünü yapacağız. Bundan önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz her ay en çok yorum yapan, en çok beğeni yapan 5 arkadaşımızı WhatsApp sohbet grubumuza alıyoruz. Orada online rehberliklerimiz olacak. Zor konularda ikinci dönemde arkadaşlar konu anlatımları, online konu anlatımları olacak. Bunlar YouTube'da yayınlanmayacak. Ve arkadaşlar ayrıca üye olan arkadaşlarımızı da direkt olarak WhatsApp grubumuza alıyoruz. YouTube kanalımıza üye olarak sizler de bize katılabilirsiniz. Şimdi sorumuza bir bakalım. Gerçel sayılarda tanımlı olan f fonksiyonu şöyle verilmiş. Buna göre a kaçtır? Arkadaşlar f mutlak x. Bu ne demek hocam? Değil mi? Öncelikle size arkadaşlar iki şeyi anlatmak istiyorum. Bunları kesinlikle not alarak gidiyorsunuz. Yani rica etmiyorum arkadaşlar. Bunu yapmanız lazım. Şimdi öncelikle bir tane fonksiyon almak istiyorum. Bakın şöyle bir fonksiyon olsun. Doğrusal bir f fonksiyonu aldım. Bu fx arkadaşlar. Şimdi ben size mutlak fx'i çizmek istiyorum. İyi bakın ne yaptığıma. X ekseninin arkadaşlar y ekseninin bakın altındaki, yani altındaki olan şu eksi kısmı siliyoruz. Arkadaşlar bunun simetrisini x eksenine göre simetrisini alıyoruz. Yani şu şekilde. Mesela burada eksi 2'de keserse burada da 2'de kesecektir. Bu şekilde arkadaşlar bizim yeni fonksiyonumuz oluşmuş olacak. İşte bu f mutlak x anlamına gelir. Yani x ekseninin alttaki kısmının x eksenine göre simetrini al, bunu yukarı tarafa at. Yani bütün y'yi pozitif yap anlamında bu. Dikkat ederseniz mutlak fx'in grafiği. Arkadaşlar f mutlak x ayrı bir olay. Karıştırmayın burada. Dikkat ederseniz burada f de parantezin içerisinde ama soruya bakarsanız sadece x parantezin içerisinde. Hocam o zaman ne yapacağız? Arkadaşlar o zaman yapacağımız şeyi söylüyorum. Yine şöyle bir tane doğru aldım. Dikkat edin nasıl çözdüğüme.
Bakın doğrunun y ekseninin arkadaşlar solundaki, yani dikkat ederseniz bakın f mutlak x, yani bu defa x'i pozitif yap anlamında. Yani y ekseninin solunda x negatif olduğu için şu parça arkadaşlar tamamen bu parçayı siliyorsunuz. Bu parçayı siliyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, sildim. Şurası kaldı. İşte bu kalan kısmın y eksenine göre arkadaşlar simetriğini, yani sağ kısmın kopyasını alıp sol tarafa yapıştırıyorsunuz. Sağ tarafa dokunmadan. İşte bu da f mutlak x anlamına gelir. O zaman şimdi ben sorunun çözümünü şu sol tarafta yapmak istiyorum. İyi bakın. Yani dikkat ederseniz integral tamamen fonksiyon odaklı bir konudur. F2x artı 1'i çizeceğiz öncelikle. X'e 0 verirsek y eksenini 1'de kesiyor arkadaşlar. Y'ye 0 verirseniz x eksenini eksi 1 bölü 2'de keser. Yani şöyle bir doğru olacaktır. Kesikli çizdiğim sol tarafta kaldığı için şu kesikli çizdiğimi arkadaşlar siliyorum. Şu sağ tarafta kalanın kopyasını sol tarafa y eksenine göre yapıştırıyorum. İşte bu f mutlak x'in grafiğidir. Peki ne diyor? Eksi 2'den a'ya kadar, a da 2'den büyükmüş arkadaşlar. Yani eksi 2 dediğimiz bakın x ekseni eksi 2 olduğu yer burası. A 2'den büyük pozitif tarafta a'ya kadar olan kısmın altındaki alan, fonksiyonun altındaki alan 18'dir diyor. Şimdi arkadaşlar şurada yapmamız gereken öncelikle şu eksi 2 değerinin nereye gittiğidir arkadaşlar. Öncelikle onu da söyleyelim. Yani 2 nereye gidiyorsa sağ tarafta eksi 2 de oraya gider. 2 nereye gidiyor arkadaşlar? 2 kere 2 4, 1 de burada 5. O zaman şu eksi 2 için de şurası 5 olacaktır. Evet, bakın 5'i de nasıl bulduğumuzu söyledim. Çünkü sağ tarafla sol taraf simetrik. Eksi 2 ile 2 arkadaşlar aynı yere gider. X yerine 2 yazdım. 2 kere 2 4, 1 de burada 5. İşte arkadaşlar götürdüm. Eksi 2'nin 5'e gittiğini söyledim. Evet, bu alanın 18 olduğunu vermiş. Öncelikle şu kırmızıyla gösterdiğim yamuğun alanını yazmak istiyorum. Yamuğun alanı nedir arkadaşlar? Orta taban çarpı yüksekliktir her zaman. Orta tabanı nasıl buluyorum? Alt tabanla üst tabanı topluyorum. Bakın 1 ile 5'i topladım. 6 yaptı. Arkadaşlar bunun yarısı 3 yapar. Yükseklik de şöyle gösterdiğim 2 birimdir. 2 ile de çarptım. Bu sol tarafın alanını bulmuş olduk. Şimdi mavi ile gösterdiğimiz alanı bulacağız arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz bakın burası 1. Aynı şekilde A için buranın değeri de 2a artı 1 yapar. Bakın fonksiyon 2x artı 1 fonksiyonu. X yerine a yazarsanız y değeri 2a artı 1 olacak. Şimdi maviyle gösterdiğim şu alanı orta taban çarpı yükseklik yapıyorum. Bakın alt taban 2a artı 1, üst taban 1. Bunları toplarsak 2a artı 2 yapar. Bunun yarısı orta tabandır. Yani yarısı a artı 1'dir. Yükseklik de arkadaşlar a birimdir. İşte buranın 18 yaptığını söyleyebiliriz. 3 kere 2 6. 6'yı sağa atarsam a çarpı a artı 1'in 12 olduğunu, ardışık iki sayının çarpımı 12 ise bunların biri 3'tür, biri de 4'tür ki a gerçekten 2'den büyük. Diğer değeri de arkadaşlar bu denklemi çözerseniz eksi 4 çıkar, o sağlamaz. Çünkü a 2'den büyük denmiş. Yani a'nın 3 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bu tarz videoların gelmesini mi istiyorsunuz yoksa türev ve limite mi odaklanalım, trigonometriye mi odaklanalım? Yorumları sizden bekliyorum. Daha sonraki ilk 1000 derece sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.